Altın fiyatlarını etkileyen küresel piyasalarda ise, Amerika Birleşik Devletleri'nde bankacılık sektörü ve Çin ekonomisindeki deflasyon endişeleri nedeniyle negatif bir hava hakim. Bu durum, altının güvenli liman olarak talep görmesini engelliyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş, T V yüzdeki yazısında altın piyasasında alınan kota ve işçilik uygulamasının altın takası kültürünü zora soktuğunu belirtti. Memiş, özellikle altın yatırımcısı için kötü haber, diyerek şöyle devam etti. Kota uygulanması ile beraber talep artışı beraberinde gelir. Diğer yandan rafineler tarafında işçilik uygulanır. İşçilik mal demek de kuyumcu esnafının işçilikli maliyeti demek, işçilikli maliyette fiziki altın alanlara yüksek kur demek. İşçilik farkı artık öne alınamaz bir sürece sürüklenir. İçeride istismar ve fırsatçılığa neden olur. Sağlıksız piyasa oluşumunu destekler. Memiş, rafinelerin bir gram altında gram altın basmayacak olmasının da vatandaşın zararına olduğunu ifade etti. Memiş, vatandaş bütçesine göre altın bulmaktan yana mutluydu. Şimdi ne olacak? Peki vatandaşın veya kuyumcunun elinde sıfır, yirmi beş, sıfır, elli gramlar ne olacak? Haliyle piyasada dolaşacak. Ya da alımı da satışı da yasak olacak. O zaman ortaya iki ihtimal çıkacak, ya herkesin elinde kalacak ya da basımı yasak, alım satımı serbest olacak, dedi. Altın, küresel ekonomik belirsizliklerde ve dalgalanmalarda bir sığınak olarak görülür. Geçtiğimiz dönemde yaşanan çeyrek altın ve gram altın fiyatlarındaki yükseliş, yatırımcıların altına olan ilgisini artırdı. Ancak, altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak'ın altın için öngördüğü tarih, yatırımcıları daha da hareketlendirdi. Bu tarihte altın fiyatlarının fırlayacağı ve alım fırsatlarının azalacağı iddiası, dikkate alınması gereken önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Kolçak'ın altın piyasası ile ilgili tahminlerini duyururken kullandığı ifadeler, dikkate değerdir. Özellikle, asıl hareket Eylül'den sonra olacak sözü, altının gelecekteki performansını düşündüğümüzde yatırımcıları düşündürmelidir. Uzmanın belirttiği gibi, altın ve döviz fiyatları arasında ters bir ilişki bulunmaktadır. Doların değer kazandığı dönemlerde altın fiyatları genellikle artış gösterir. Bu nedenle, doların Eylül ayında yukarı yönlü bir hareket yapması, altın fiyatlarını da olumlu etkileyebilir. Kolçak'ın tahminlerini destekleyen bir diğer önemli faktör ise, ekonomik politikaların ve resmi kararların etkisi. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararına göre, bazı mücevher ve kuyum ürünlerinin ithalatına yüzde yirmi oranında ek mali yükümlülük getirildiği duyurulmuştu.
Bu tür kararlar genellikle altın fiyatlarını etkileyebilir. Hatice Kolçak'ın altın ithalatına getirilen ek mali yükümlülükler hakkındaki yorumu, yatırımcıları daha dikkatli olmaya yönlendirebilir. Hatice Kolçak'ın altın fiyatlarının Eylül ayından itibaren yükseleceği ve alım fırsatlarının azalacağı tahminini destekleyen faktörler, yatırımcıları düşündürmelidir. Ancak, yatırım yaparken dikkatli olmak ve uzman görüşlerini objektif bir şekilde değerlendirmek her zaman önemlidir. Unutulmamalıdır ki, yatırım kararları kişisel mali duruma ve risk iştahına uygun olarak verilmelidir. Altın gibi değerli metallerin dalgalı doğası göz önünde bulundurularak, çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturmakta akıllıca bir tercih olabilir. İslam Memiş'in öngörüsüne göre, iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde Ağustos ayıyla birlikte ons altın tarafında iki bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar yaşanması bekleniyor. Bu durum, altına yatırım yapmak isteyenler için dikkate alınması gereken önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Uzman Memiş, altın fiyatlarında iki bin yirmi üç yılı sonu için gram altının bin dokuz yüz iki bin Türk Lirası aralığında olabileceğini belirtirken, iki bin yirmi dört yılında ise gram altın fiyatının iki bin iki bin iki yüz Türk Lirası aralığında seyredebileceğini ifade ediyor. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaları göz önünde bulunduran ve düğün gibi özel günler için altın almayı planlayanlar ile altın borcu olanlar için, uzman İslam Memiş'in tahminleri oldukça önemli. Bu dönemde altın fiyatlarındaki belirsizlikler göz önünde bulundurularak, altın alışverişi yapacak kişilerin piyasa hareketlerini yakından takip etmeleri ve uzman görüşlerini değerlendirmeleri önemlidir.